Yenip dünyaya döndüğümüzden bu yana çok şey oldu. Bunlardan en heyecan vericisi Bakugan Interspace'in dünya çapında çevrim içi olması. Artık dünyanın dört bir köşesinden çocuklar güvenli bir ortamda savaş yeteneklerini sergileyebiliyor. Ne yazık ki herkes Bakugan Interspace'in huzurlu ve özgür bir yer olmasından hoşnut değil gibi. Başka bir gezegenden gelen gizemci kötü bir güç Bakugan Interspace'e sızdı ve onu ele geçirmek istiyor. Tamam dostum, hadi başlayalım. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Geçen savaşta işler biraz kontrolden çıktı. Sahiden Neo Zipsen bir daha gelmeyecek mi?
Evet.
Bu benim suçum. Onu geri kazanacak kadar güçlü değildim.
Tamam, sorun değil.
Hı?
Neo bir asker olmanın risklerini biliyordu. Elementi Drago vererek asil ve cesur bir hareket sergiledi. Şimdi o Drago'nun bir parçası.
Güzel.
Onur duydum.
Prenses Linus'un raporuna göre Nitya ağır bir saldırıya uğradı. Savaşa yardım etmek için derhal dönmeliyiz.
Evet. Sizden bir iyilik istemeliyim ama hayır derseniz anlarım.
Merak etme, biz varız.
Ha?
Savaşmak için seninle Nitya'ya geliriz.
Bu tehlikeli olabilir, emin misin?
Tabii ki.
Gandelyalılar çok büyük bir tehdit. Hem de bütün kainat için.
İyi karşı saldırılar yapmış olsak da hala Bakugan Interspace'ten ordularını almak üzere çocukları kaçırıyorlar.
Belki şimdi Gandelyalı sürüngenleri temelde durdurabiliriz, ha?
Evet, çok haklısın. Bu savaşı onların kapısına taşıyalım dostum.
Gidelim o zaman.
Evet. Bakugan Savaşçıları. Kötü kalpli ikiz.
Heh. Sen ve Sid Element'te bir oyuncak gibi oynadığınız için hayatımızı çok daha zor hale getirdiniz.
Adamlarım arasında sersemler olması hiçbir işime yaramaz.
Ama efendim. Ciddi misiniz? Bizi bu şekilde def edemezsiniz. Ah! Rubanoid. Ah!
<laughs> Sanırım bunu deneylerimde kullanacağım.
Rubanoid, hayır. Ah!
İmparator Barutius, bize bir şans daha verin.
Hı? Ren?
Bu defa bizi bağışlarsanız savaşçıları alt edeceğimize söz veriyorum. Bunun intikamını alacağız efendim.
Sessizlik!
Hayatın için yalvarıyorsun Ren. O kadar zayıf ve zavallısın ki. Heh.
Evren, sen bu konuda bir şey söylemeyecek misin ha?
Elementi geri alırsak imparator yapılanları bağışlayacak.
Ha, onu geri almak için Drago'yu yenmen gerek. Sence gerçekten bu kadar güçlü müsün Ren?
Eğer onu gücümüzle yenemiyorsak Zenet, işte o zaman onu almak için hile kullanmalıyız.
Peki ne yapacaksın?
Başka birinin kılığına girmek mesela.
Sanırım bunu yapabilirim.
Bir planın var mı?
Evet ve planım dünyaya gitmekle başlıyor.
Sıkı dur.
Bilemiyorum, bu uzay ve boyutlar arası seyahat lafları tehlikeli geliyor. Daniel bir tanem, bana dikkatli olacağına söz vermelisin.
Söz veriyorum anne.
Ve sen de Drago. Birbirinize göz kulak olun, olur mu?
Merak etmeyin. Söz veriyorum.
Artık gitmem gerek anne. Görüşürüz.
Koordinatlarına biraz daha dikkat etsen ve kanalizasyona çıkmak zorunda kalmasak. Ama yavaşlamıyor. Oh! Yakaladım.
Gitmeden önce Julie'ye hoşça kal demeliyiz. Burası neden böyle kalabalık? Hey Julie!
Merhaba Dan. Biraz beklersen yanına geliyorum şimdi.
Affedersiniz, acaba bir cheeseburger spesiyeli daha alabilir miyim?
Evet.
Ben de onlardan bir tane alacağım.
Peki tamam. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Ah, bu saat doğru mu? Amigoluk çalışmama geç kaldım. Hoşça kal.
Julie, bekle biraz. Dur.
Üzgünüm. Bisikletini ödünç aldım bile. Görüşürüz.
Ama ben...
Sana sonra getiririm.
Pekala ama dikkatli ol, tamam mı?
Tamam canım. Sen gerçekten harikasın Dan. Sonra görüşürüz.
Nasıl kız ama? Asla yavaşlamıyor.
Tamamen unuttum.
Neyi?
Julie'ye gittiğimizi söylemeyi.
Olamaz. Ona veda etmeden gidemeyiz ki. Julie!
Görünüşe göre bu kızın bir hayranı var. Sanırım yolunu buldum.
Görüşürüz.
Yoksa yeni tipim mi desem?
Ha? Evet, bu kusursuz oldu. Farkı asla göremezler.
Peki Zenet?
Hey, bana Julie de, Dan ve Drago'yu kandıracaksak hiçbir açık vermememiz gerekiyor.
Neyse gelebildik ama Julie'yi göremiyorum.
Amigoluk provasına gittiyse sahada olması gerekmez mi?
Çok haklısın.
Hey Dan!
Ha? Julie.
Aa, bakın burada ne varmış? Element.
Şimdi onu almam yeterli.
Peki amigoluk çalışman ne oldu? Bunun için geç kalmadın mı?
Bu defalık ekerim diye düşündüm.
Ha?
Hayatta en sevdiğim kişiyle zaman geçirmek varken zıplayıp bağırmayı kim ister ki?
Seninle konuşmak istediğim bir şey vardı aslında.
Aa, harika.
Ha?
Hadi konuşalım.
Kolumu çekiştirme, tamam mı? Yavaş ol. Dur.
Aa, seni çılgın Dan. Beni çok güldürüyorsun. Al bakalım. Bisikletini bana ödünç verdiğin için sana teşekkür etmek istemiştim de.
Hey, teşekkür ederim.
Ben?
Ha? Ne oldu?
Hayır!
Aa, çok üzgünüm. Gel de seni kurulayım Drago.
Sorun değil, kendim de yapabilirim. Heh.
Ah. Hayır hayır muhteşem Drago, yardım alman gerekiyor.
Ha?
Çünkü Pyrus Bakuganları bir numaradır, öyle değil mi? Drago da iyilerin en iyisi.
Sana neler oluyor böyle Julie?
Tuhaf davranıyorsun.
Ah, çok üzgünüm millet. Bazen Bakuganlar hakkında konuşurken fazla heyecanlanıyorum da hepsi bu. Ha? Ne?
Oh hayır, gerçeği geldi.
Hey Dan.
Ha?
Gidip bir şeyler yiyelim mi?
Ha? Ha?
He? Çok iyi bir yer biliyorum.
Julie, çekiştirme.
Hı?
Julie, biraz yavaş olsana.
Ama bu Dan değil mi?
Julie, yemek yemeye gidecektik hani.
Olamaz. Acaba bizi gördü mü? Acele etsem iyi olacak.
Neler mırıldanıyor öyle?
Dan, artık ona söyle de buradan gidelim.
Evet, tamam dostum.
Peki.
Julie, bugün Nitya'ya gidiyoruz biz.
He? Ama neden?
Gandelyalıların bu savaşına son noktayı koymamız gerek.
Element'le birlikte Nitya'ya giderse hepimizin başı dertte.
Bu tipler bütün kainat için büyük tehdit. Bu savaş son bulmalı artık.
Aa, şey ya.
Hey, merak etme. Daha önce de sert rakiplerimiz vardı. En yakın zamanda döneceğiz. Neyse, görüşürüz Julie.
Hey bekle, dur biraz.
Ha?
Acaba gitmeden Drago'yu biraz verebilir misin bana ha?
Neden?
Sadece ona güzelce veda etmek istiyorum. Lütfen. Pekala, hadi.
Oh hayır, belli mi ettim? Belki de ele geçirmek için ona çok fazla baskı yaptım.
Tamam, öyle olsun.
Hey, bu kolay oldu. Bu çocuğu kandırmanın böyle kolay olduğuna inanamıyorum. Ren çıldıracak. Tamam, onu bana ver. İşte böyle.
Merhaba Dan.
Ha?
Bu da ne?
İki Julie mi? Ama nasıl?
Neler oluyor?
Den, o bir sahtekar.
Sen ciddi misin?
Benim kılığıma girmiş, seni kandırmak için olmalı. Onu dinlemeden. Sahtekar olan o. İnan bana benim kılığıma o girmiş.
Ne? Neler oluyor böyle? Ha?
Yalan söylüyor. Gerçek Julie benim, inan bana.
Biraz durur musunuz lütfen?
Den, sakin ol.
Belki de sadece elimi uzatıp şunu ondan almalıyım.
Sana gerçek Julie olduğumu göstereceğim Den. Zaten söyleyecektim. Lütfen Nitya'ya gitme ve benimle kal.
Ha?
Ne? Nitya'ya mı gidecektin yani?
Evet öyle.
Ah muhteşem. Gandelyalılarla savaşmaya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Ne?
Şimdi biliyorum, gerçek Julie bu.
Ama neden ben? Senin için endişelenen kişi bendim.
Evet ama gerçek Julie gidip savaşmanın benim için önemini biliyor.
Bu doğru. Ben asla savaşçıların yardımını isteyen birine sırtını dönmesini istemem. Hı? Bu kadarı da yetti artık. Siz ucubeler can sıkmakta fazla iyisiniz.
Yani sen aslında bir Gandelyalı'sın.
Evet öyleyim. Ve buraya Bakugan'ını almaya geldim. Elementi gezegenimize götürme zamanı Contester.
Şunu sepetleyelim Drago.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Haos Contester!
Başlıyoruz. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Hadi Pyrus Lumino Dragonoid!
Aa, Rendragon'un evrimleştiğini söylemişti ama böyle göründüğünü söylememişti.
Heh, nasıl göründüğü önemsiz.
Evet pekala, yetenek etkin! Çapraz ateş!
İşte bu acıttı.
Ah, bunun seni istediği gibi pataklamasına izin mi vereceksin? Kendine gel, yetenek etkin! Öncü kuvvet Dola!
Sıradaki.
Şunu dene. Yetenek etkin! Yıldırım darbesi!
Önemli değil. Yetenek etkin! Parçacık dalgası!
Aa, ciddi misin?
Ha evet.
Oo, onu bu şekilde alamayacağız. Hazır ol Contester.
Hazır.
Geçit kartı açıl. Sisli yalnızlık.
Ha? Bu da ne? Sen nereye gittin? Ha?
Drago, neler oluyor? Duyabiliyor musun? Drago!
Pekala. Ve şimdi ikinci kısım. Yetenek etkin. Kötücül kopya.
Contester şimdi Kore'den mi oldu?
Sen iyi misin Drago?
Orada. Senin burada ne işin var?
Kontester nereye kayboldu?
Bilemiyorum. Onu hiç görmedim.
Aa, Koredem, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Kandırmacayı yuttu şapşal.
Drago, o Kore'den değil dostum.
Boşuna yorulma. İçeride olduğu sürece seni duyamaz Den.
Bu çok kötü.
Bakalım şimdi ne yapacağım? Şu numarayı nasıl bulacaksın Bay Bakugan Savaşçısı? Yetenek etkin. Hayalet darbesi.
Aa! Ha, ha, Koredem, sana neler oluyor?
Yetenek etkin.
Skala oku.
Drago!
Aa.
Aa, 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 aa.
Aa, bu çocuk çıldırmış olmalı.
Drago, kendine gelmelisin, duyuyor musun?
Şuna bakın.
Hala beni duyması için çok uzaktayım. Tamam o zaman.
Oh, delirdi mi bu? Oh, evet, bu çocuk gerçekten deli.
Drago, uyan! Lütfen kendine gel. Drago, hadi uyan! Drago! Drago, uyan!
Ben?
Aa, olamaz.
Drago, bu Kore'den değil. Contester kılık değiştirmiş.
Ne?
Onu gerçekten duyuyor olamazsın.
Beni duyuyor musun? O Contester.
Sorun bu olmalı. Şimdi anlaşıldı. Seni duyabiliyorum Den.
Ha? Buna inanamıyorum. Bu gerçekten kötü bir yetenekmiş.
Ben?
Evet dostum. Gösterelim onlara. Yetenek etkin. Çapraz Barnum.
Aa!
Zenith yaşam gücü %60.
<laughs> İşte bu.
Beni kendime getirdiğin için teşekkürler.
Bu ikisi sıkı savaşçılar. Ama Nitya gezegenine element bende olmadan dönmeyeceğim, tamam mı?
Bizi bir daha kandıramazsın. Geçit kartı hazır. Hadi Bakugan savaş. Bakugan kalk. Hadi Pyrus Lumino Dragonoid.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Chaos Contester! Ateşe ateşle karşılık vermeliyiz. Yetenek etkin! Kötücül kopya!
Tamamdır.
İyi hamle Zenet.
Hadi kötü kalpli ikiz Drago!
Bu maskaralıklara son ver artık. Yetenek, etkin, çapraz ateş.
Yetenek etkin! Çapraz ateş!
Bu da ne?
<laughs> Kötü ikiz Drago. Drago ile aynı yeteneklere sahip ama bunlar çok daha güçlü.
O zaman şunu deneyelim. Yetenek, etkin, çapraz Barnum.
Vıdı vıdı vıdı. Yetenek etkin. Çapraz Barnum. <laughs> Seni yakaladım.
Bu çok sinir bozucu olmaya başladı. Şunu kopyala da görelim.
Çapraz kırıcı hazır.
Sana daha önce de dediğim gibi şirin şey, sen her ne yapıyorsan ben daha iyisini yapabilirim. Oh, ne oldu?
Zenet.
Ne oluyor?
İşe yaramaz. Savaş donanımını taklit edemeyiz.
Ciddi misin?
Hadi Drago. Yeni savaş donanımı. Güç.
Ne? Hadi Contester.
Sparta Blaster hazır.
Savaş donanımı güç. Bittim. Savaş donanımı yeteneği etkin. Sparta Blaster güneşi.
Drago, sıra bizde. Savaş donanımı yeteneği etkin. Çapraz kırıcı Neo.
Zenet yaşam gücü 0.
İşte bu.
Olamaz. Kaybettiğimize inanamıyorum.
Bir daha gösterelim mi?
Hayır, kalsın.
Ah, Dan, onları yendin.
Gerçekten şaşırdın mı?
Ah Dan, sen gerçekten bir numarasın.
Dur! Sakin ol.
Zenet, Drago'yu alabildin mi?
Üzgünüm, şansım yok. Bu tiplerin nesi var böyle ha? Sürekli arkadaşlıktan ve doğruluktan söz edip duruyorlar. Bu beni bitiriyor. Bunu bana açıklar mısın lütfen?
Bu onları birleştiren güçtü.
Ne?
Ha, boş ver, önemli değil.
Aa, bir şey daha var. Görünüşe göre savaşçılar Nitya'ya gelecekler.
Bunu neden daha önce söylemedin bana?
Ha?
Onları bitirin savaşçılar.
Teşekkürler Julie. Sen gördüğüm en iyi amigosun.
Beni kesinlikle cesaretlendirdin.
Günlerini gösterelim millet.
Evet.
Evet.
Seninle görüşeceğiz Dan.
Nihayet dönebildim ve kutsal küreyi savaşçılara gösterdim. Bu Nitya'nın çekirdek gücü ve İmparator Baradius'un bizi işgal etmek istemesinin sebebi. Bu kürenin gücünü kendi için istiyor. Elit gücü 12'li takımı bile bizimle savaşa gönderdi. Den ve Bakugan savaşçıları bizi desteklediğinde bu kadar güçlü olabileceğimizi bilmiyordum. Bunu kaçırmayın. Bakugan! Savaş! Ah! Saray şövalyeleri tarzı savaşalım millet.